Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir uygulamadan bahsedeceğim. Forest uygulaması. Ben geçen senenin ortalarında ders çalışmaya karar verdim. Ama bir sorunum vardı, masa başında oturamıyordum. Bu yüzden biraz forum sitelerini gezdim, dolandım. Hangi uygulama iyi, hangi uygulama kötü. Bu konuda millet bunun üstesinden nasıl gelmiş diye. Önüme bir Forest uygulaması çıktı. Bu uygulamayı indirdim. Baktım Apple Store'da 13 gibi TL gibi bir ücreti vardı. O zaman ödedim. Şu an Play Store'da 3 TL diye biliyorum. Forest uygulamasını kullandıkça gerçekten iyi ki aldım, satın aldım dedim. Çünkü beni masa başına oturttu. Çok güzel bir uygulama. Zaten siz de biraz hevesliyseniz uygulamada biraz size destek çıkıyor, öyle diyeyim size. Şimdi bir uygulamaya girelim. Bakalım. Bunları girmeden önce de şunu söyleyeyim. Ben KPSS çalışıyordum. Ve KPSS çalışacak arkadaşlara söylüyorum. Yani YouTube'da tonlarca video var. Ben böyle çalıştım, şöyle yaptım, şöyle çalışırsanız daha iyi. Bunların hiçbiri sizi bir yere götürmez. Sizi götürebileceği en iyi metot masa başına oturmaktır. Siz bir gün, iki gün, üç gün çalıştıktan sonra kendi metodunuzu, kendi ders çalışma yönteminizi zaten kavruyor, algılıyorsunuz. Yani size tavsiyem YouTube'da saatlerce öyle böyle videolarla uğraşacağınıza direkt masa başına geçin. Ya hiçbir şey bilmiyorsanız misal deyin ki ben ders çalışmayı biliyorum. Al kitabı oku. Oku, sen kendi kendine bir şey katacaksın. Ha şunu şöyle yapsam daha iyi mi olur dedikçe onu deneyeceksin, onu yapacaksın. Ve bu da yani bir insanın ne kadar erken başlamasıyla kaynaklı. Siz ne kadar erken başlarsanız o kadar erken işe odaklanırsınız. Neyse, konuyu çok uzatmayalım ve uygulamaya girelim. Uygulamaya girdik şu an. Uygulamanın ekranında şöyle bir ağaç karşılıyor sizi. Şu ortadan bir ağaç stili seçiyorsunuz. Bunlar kapalı. Bu şu an benim açık 4 tane ağacım var. Şu Ginkgo biloba'yı satın almıştım ben. Şimdi Ginkgo biloba, burada çam var, çalı var vesaire. Ginkgo biloba'yı seçiyorsunuz. Burada dakikalar ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra hadi 45 dakika ağacı dik dediğim zaman bu ağaç geri sayım başlıyor. Bir fidan gibi görünüyor. Geri sayım sıfırlanınca benim burada bir ormanım var. Bu ormanıma dikiliyor. Ben dün yarım saat ders çalışmıştım. Bakın, bir ağaç dikilmişti bu ormana.
Ve emin olun yani 30 dakikayı yani sonra bir 30 dakika daha çalışıyorsunuz. Sonra hadi bir saat çalışayım falan diyorsunuz. Ve ben günde 7 saati görünce çok şaşırdım ve artık diyordum ki ben her gün 7 saatlik bir orman yapacağım. Geçen sene bakalım nasıl bir orman yapmışım. Geçen sene 2020 senesinde ben 115 saat 58 dakika çalıştım. Gördüğünüz gibi bir orman oluşturmuşum. Bu ormanın içinde ginkgo biloba var, çam var, çalı var. Ve 200 şurada gördüğünüz gibi 285 defa başarılı bir şekilde ağaç dikmişim. 9 defa da ağacımı başarılı şekilde dikememişim. Atıyorum. Mesaj gelmiş, uygulamadan çıkmışım, ağacım solmuş. Ve burada istatistikler var gördüğünüz gibi. Detaylı bir şekilde her şeyinizi görebiliyorsunuz ve ben emin olun günde 7-8 saatleri görünce, o ormanı görünce o ormanın şevkinden diyorsunuz ki ben bu ivmeyi yakaladım ve ben bu ivmeyi bozmayayım. Gördüğünüz gibi şuradan zaman tüneli o ormanın listelenmiş hali, öyle düşünün. Şu uygulamada yani listelenmiş hali en son işte dün 10 Ocak'ta yarım saat şöyle çalışmışım, Salı Ocak'ta böyle, 5 Ocak'ta böyle çalışmışım vesaire. Böyle listelenmiş hali. Şurada etiketler var. Etiketlerde de ise siz isim vere ve renk verebiliyorsunuz. Misal vatandaşlık demişim falan filan. Ben KPSS çalıştığım için gördüğünüz gibi bir sürü liste edindim. Yeni oluşturmak istediğinizde şöyle deyip etiketi oluşturabiliyorsunuz. Atıyorum fizik. Tıklıyorsunuz, yeni bir etiket oluşturuyorsunuz, renk veriyorsunuz, yeni bir dilim oluyor. Misal bakın ormanımda gördüğünüz gibi ben 2020 yılında matematiğe bayağı ağırlık vermişim. Yani %74 oranında matematik çalışmışım, 86 saat. Diğerlerine zaten bakamadım. Ben zamanım yetmedi. Bu yüzden de istediğim puanı alamadım ama bu sene kendimden daha emindim ve bu şekilde devam edecek. Şöyle gördüğünüz gibi buradan ben genelde 2 saati tercih ediyordum. 2 saat, bakın gördüğünüz gibi 2 saat olunca ağacın şekli de değişti. Bakın böyle 50'lerden falan filan, 50'lerden 70'lerden 2 saat olunca böyle bir şekil değişiyor. Şimdi bu Ginkgo biloba'nın ağaç yaprağının rengi gördüğünüz gibi sarımtırak, turuncu, böyle solmuş yaprak rengidir. Bu mabet ağacı deniliyor buna. Çünkü mabet ağacının denmesinin sebebi dünyanın en eski ağacıdır. Hani bu yüzden ben bunu ilk satın aldığım ilk bu ağaç oldu. Dünyanın en eski ağacıdır. Kendi familyasında tek kalmıştır. Tek örnektir. Bundan daha kendi bunun familyasında başka ağaç şu an dünya üzerinde başka tür yok. Bu yüzden mabet ağacı denir. Ana vatanı Japonya'dır. Neyse devam edelim. Etiketleri anlattık. Şurada arkadaşlar bölümü var. Arkadaşlar bölümünde arkadaşlarınızı ekleyebiliyorsunuz. Arkadaşlarınızı ekledikten sonra şurada birlikte ağaç dikme modu var. Arkadaşınızla beraber ders çalışabiliyorsunuz. Birlikte ağaç oluşturabiliyorsunuz. Şurada derin odaklanma modu var. Derin odaklanma modunun mantığı şu. Ben bunu kapatırsam ağacımı dik dediğim zaman başka uygulamalara gittiğimde ağacım solmuyor. Bu yüzden de ben hiç tercih etmiyorum. Direkt derin odaklanma modunu açıyorum. Ne zaman ki uygulamadan çıksam ağacım soluyor. Arkadaşlar bölümde böyle küresel bir yarış var. Şu her hafta yenileniyor. Her gün her hafta sıfırlanıyor. Her hafta 7 günden geriye geliyor. Ve o hafta içerisinde en yüksek saat çalışan listeleniyor gördüğünüz gibi. Yani bu listede son zamanlarda yeni yeni Türkleri görmeye başladım ve emin olun görünce de hemen arkadaşlık isteği attım. Yani ben daha ilk 5000'e bile girememişim. Bu hafta 2 defa ders çalışmışım. Ben de ısınma turları yapıyorum. Bu yüzden yavaş yavaş ben de inşallah bu listede yerimi alacağım diye düşünüyorum. Sonra burada bir başarılarımız var. Başarılarda işte 4 saate ulaş toplam odaklanma zamanı falan filan, burada deneyimleriniz var. Şurada mağazamız var. Mağaza farklı ağaç türleri var. Yeni çıkan ağaç türleri var. Atıyorum işte cadı mantarı 1200 TL, bunu alabilirsiniz. Aşıklar ağacı 600 lira, 600 altına bunu alabilirsiniz. Bu altınları da 30 dakikalık bir ağaç mı diktiniz? 10 altın veriyor size oyun. Hep ağaç dikilince altın kazanıyorsunuz. O altınlarla yeni ağaç şitilleri alıyorsunuz. Böyle zaman geçiyor. Bakın hiç değişmiyor ama bazı ağaçlarda gördüğünüz gibi mesela salkım söğütte 120 dakika olunca şekli değişiyor.
Çok güzel bir uygulama. Sizi şevke getiren bir uygulama. Ve şöyle bir şey de var. Diyorsunuz ki ya ben bu altınlarla ağaç almayayım. 2500 jeton olunca ben bir fidan dikeyim. 2500 jetonu ulaşınca ağaç dik diyorsunuz ve gerçek olarak bu gördüğünüz resimdeki arkadaşlar gidip sizin yerinize bir fidan ağaç dikiyorlar. Çok güzel bir uygulama. Böyle de kendinizi iyi hissedebiliyorsunuz. Dediğim bu işte yeni gelişme haberleri var burada. Genelde ben bunları takip etmiyorum ama takip etmek isteyen arkadaşlar takip edebilir. Burada ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmında kendinize göre yeni ayarları düzenleyebilirsiniz. Ben uygulamayı kullanırken Türkçe değildi, İngilizceydi. İşte dediğim gibi yeni yeni girip ısınma turları yapınca geçen bir girdim, uygulama Türkçe olmuş. Yani mükemmel. Demek ki Türk kullanıcıları da artmış. Dedim ki bir tanıtımını yapayım. Ben çok verim aldım. Dediğim gibi günleri falan görünce böyle insan, bakın Haziran ayında misal bakın 6 saat çalışmışım vesaire, 34 saat çalışmışım bu hafta. Ya ve böyle günleri misal bak pazartesi 9 saat 21 dakika çalışmışım. Salı çarşamba modum düşmüş. Ama habire giriyorsunuz, ormana bakıyorsunuz. Mesela salı günü 1 saat çalışmışım 59 dakika. Çarşamba günü hiç çalışmamışım. Modunuz düştükten sonra giriyorsunuz mesela 4 saat, 4,5 saat çalışmışım. Sonra işte ben biraz da artırayım bu haftayı, düşmeyeyim diyorsunuz. 8 saat 18 dakika çalışmışım. Böyle böyle bir ivme yakalıyorsunuz ve çok güzel bir şekilde masanın başından kalkmıyorsunuz. Ben odaklandığım zaman cidden kalkmıyordum. Diyordum ki güzel bir orman ve o ağaçlar böyle artınca ormanda o resim bana şevk veriyordu. Çok güzeldi. Ben faydasını gördüm. İnşallah siz de görürsünüz. Dediğim gibi kimsenin size nasıl çalışacağınızı demeye gerek yok. Sadece masa başına geçin arkadaşlar. Bizim tek eksiğimiz düzenli ve sistemli ders çalışmak. Çabuk sıkılıyoruz, çabuk bıkıyoruz. Bu yüzden bu tür uygulamalara ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar.